Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bilin bakalım bugün ne yapacağım. Bugün kanalıma bir video çekeceğim ve video yükleyeceğim. Bu arada kanalımın ismine de karar verdim. Kanalımın ismi Fakir Oyunda olacak. Yine sizin söylediğinizi yaptım arkadaşlar. Şimdi sıra çekeceğimiz videoya geldi. Aklımda bir fikir var ama önce zenginle konuşmam lazım. Onu biraz gaza getirmem lazım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, hadi şimdi gidip zenginle konuşalım. Bakalım kabul edecek mi? Umarım kabul eder. Ama onu önce gaza getirmem lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz zengin gazla çalışıyor. O yüzden onu iyi bir gaza getirmem lazım. Zengin, abi ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
İyiyim fakir, sen ne yapıyorsun kardeşim? Yine ne oldu? Bakalım ne açacaksın yine başımıza?
Ya zengin sakin ol abi ya. Bir şey açmayacağım. Ee, şey ben video çekecektim de.
Fakir, yoksa yine beni kızdıracak mısın? Bak bu sefer çok kötü olur, çok kötü.
Yok abi ya yok, saçmalama. Bu arada bu televizyonu aldığımız iyi olmuş. Canı sıkılmaz şimdi evde.
Bu televizyonu senin evinden getirdik ya fakir. Ben alsaydım daha güzelini alırdım.
Tabi tabi kesin daha güzelini alırdın zengin, kesin. Hatta bu evini de benden daha güzel yaptın değil mi?
Evet fakir, seninkinden daha büyük ve daha güzel.
Ya zengin bir işine git abi ya. Görmüyor musun benim evim daha güzel. Şuraya bakar mısın? Ne güzel bahçesi var. Tam bir ağaç ev gibi. Seninkinden kat kat daha güzel.
Saçmalama fakir. Ben bu eve ne kadar para harcadım biliyor musun? Benim evim her türlü daha güzel, her türlü.
Tabi tabi. Sen bu evi nasıl yaptın iyi biliyoruz. Ben kendi elimle yaparken sen bu evi işçi tutarak yaptın, hatırlamıyorum sanma.
Bak sen çok oluyorsun ha. Madem öyle gel hadi bir ev daha yapacağız. Ormanın içinde bir ev yapacağız. Bakalım hangimiz daha güzel yapacak, var mısın?
Ormanın içinde mi? Ya şey...
Ne o fakir, korktun mu yoksa?
Hayır zengin ya, ne korkacağım. Tamam abi yapalım. Ev yaparken de videoyu çekmiş olurum. Ama bu sefer hile yapmak yok.
Tamam fakir tamam. Bu sefer kendi elimle yapacağım, göreceksin. Mahvedeceğim seni.
Tamam zengin, hazırlan hadi gidiyoruz. Göreceksin sen, yeneceğim seni. Arkadaşlar kimi destekliyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. O kadar güzel bir ev yapmalıyız ki zengini kesinlikle yenmeliyiz, kesinlikle. Bu çok güzel bir video olacak arkadaşlar, göreceksiniz. Hemen bütün eşyalarımı alıp bir an önce ev yapmaya koyulmam lazım. Hadi bakalım zengin, görüşeceğiz seninle.
E fakir, hazır mısın kardeşim?
Hazırım zengin. Çoktan hazırım abi, merak etme sen.
Demek yenilmeye hazırsın fakir. Görüşeceğiz seninle. Elmastan öyle güzel bir ev yapacağım ki. Mahvedeceğim seni. Asla kazanamayacaksın.
Görüşeceğiz zengin, görüşeceğiz. Bakalım kimin evi daha güzel olacak.
Hadi o zaman fakir. Bir an önce başlayalım, bir an önce. Hadi fakir, kendine iyi bak. Görüşecek seninle, görüşeceğiz. Arkadaşlar, fakiri kesinlikle yeneceğim, kesinlikle. Bu arada e, şey, size bir şey itiraf etmem lazım ya. Ben fakirin yemeğine evden çıkarken uyku ilacı attım. Şimdi fakir uyuyakalacak ve ben harika bir ev yapacağım.
Böylelikle kazanacağım arkadaşlar, kazanacağım. Göreceksin fakir, göreceksin. Beni kızdırmanın cezasını çekeceksin. Arkadaşlar ilk önce kendime bir yer açmam lazım. Şu ağaçları keseyim de kendime ev yapacak bir alan açayım. Hadi bakalım, bir an önce başlayalım.
Evet arkadaşlar, hadi biz de bir an önce başlayalım. Zengini yenmemiz lazım. Kazanmamız lazım bu yarışı. Kanala da harika bir video çıkacak, harika. Zenginin yenilinceki yüz ay ifadesini çok merak ediyorum. Göreceksin zengin sen. Evet arkadaşlar, öncelikle kendime ev yapmak için bir alan açmam lazım. Yani ilk önce bu ağaçları kesmem lazım. Ama zengin daha hızlı olacaktır. Çünkü onun baltası elmastan. O yüzden benim biraz daha yavaş olacak. Of ya, çok ağaç kestim, yoruldum, dinleneyim biraz ya. Ha? Burada su varmış. En iyisi şurada biraz yüzeyim ben ya. Zengin yapana kadar ben zaten yetiştiririm. Hadi bakalım. İşte, işte bu çok iyi geliyor bana. Suya girmek beni ferahlattırdı. Neyse hadi biraz daha çalışayım. Şuraları da biraz keseyim. Heh, işte tamam. Olamaz ya, ben yine çok yoruldum. En iyisi şurada biraz uzanayım ya. Hem biraz dinlenmiş olurum. Hadi bakalım.
İnanamıyorum. Arkadaşlar, bu şu ana kadar yaptığım en güzel ev. Ben nasıl böyle bir ev yapabildim ya? Acaba şehirden taşınıp buraya mı yerleşsem? Burası gerçekten çok güzel oldu. Olmazsa burayı tatil yerim için ayırırım. Tatile çıktığımda buraya gelirim. Gerçekten inanılmaz bir ev yaptım arkadaşlar. Acaba sersem fakir nasıl bir ev yaptı? Hayatta burayı geçemez, hayatta.
Ha, olamaz. Saat kaç ya? Ben, ben ne zamandır uyuyorum böyle? Bir an önce kalkmam lazım, bir an önce. Ha, hayır olamaz. Neler oluyor? Hayır. Hayır olamaz, çok geç kaldım. Güneş batmak üzere. Olamaz, ne yapacağım ben şimdi? Uyuyakalmışım ya, uyuyakalmışım. Zengin evi bitirmiştir bile. Olamaz. Hemen bir ev yapmam lazım, hemen. Olamaz arkadaşlar, kaybedeceğim galiba, olamaz. Arkadaşlar sonunda evimi bitirdim. Ama o kadar hızlı çalıştım ki baltam ve kazmam bile kırıldı. Evimde hiç güzel olmadı ya. Olamaz. Galiba kaybedeceğim. Arkadaşlar siz yine de bana oy verin ya. Kazanmak istiyorum, kazanmak istiyorum. Ben nasıl öyle uyuyakaldım ya? Birden uyku bastı, uyuyakaldım.
Fakir kardeşim, evini bitirdin mi yoksa? Fakir kardeşim, burası ev mi yoksa ahır mı? Çok uğraştın mı fakir bu evi yaparken ha?
Zengin bak, dalga geçme abi. Zaten sinirim tepemde. Sakın dalga geçme bak, çok kötü olur.
Fakir hala yarışmak istediğine emin misin?
Eminim zengin, eminim. Hayatta kaçmam senden, yarışacağım. İşte evim burası. Uyuyakaldığım için evimi tam anlamıyla bitiremedim. Biraz kötü oldu evim.
Olur öyle şeyler fakir ya, olur. Hadi gel bizim eve gidelim de sana ev nasıl yapılırmış göstereyim.
İşte fakir, evim burası. Nasıl buldun evimi?
Zengin abi, bu evi sen mi yaptın? İnanamıyorum. Gerçekten çok güzel olmuş.
Sonunda itiraf edebildim fakire.
E, şey yani, yani idare eder ya, fena değil. Ama ben evimi bitirebilseydim seninkinden kat kat güzel olurdu.
Tabii fakir, tabii öyledir. Hadi gel de evimi gezdireyim sana. Hadi fakir gel, takip et beni. İşte benim evim burası. Gördün mü? Çok uğraştım bu evi yapabilmek için ama sonunda değdi kardeşim. İşte ev dediğim böyle olur. Sen sen ol, bir daha sakın benimle yarışa girme. Görüyor musun? Her yeri kendi ellerimle yaptım, özenerek yaptım. Hatta düşünüyorum, şehirden ayrılıp buraya mı yerleşsem?
Ne? Saçmalama zengin. Şehirden ayrılamazsın.
Tamam tamam şaka yapıyorum. Sadece bir an aklımdan geçti. Ama kesinlikle tatillerimi burada yapacağım. Görüyor musun? Her yer elmastan, her yeri elmastan yaptım. Çok fazla elmas harcamam gerekti ama sonunda buna değdi fakir. İşte görüyorsun. Bu yarışın kazananı herhalde benim.
Daha belli değil. Buna arkadaşlarımız karar verecek, tamam mı?
Tamam tamam merak etme. Arkadaşlar siz evleri gördünüz. Kime oy veriyorsunuz? İyi olanı seçeceğinizi biliyorum.
Of zengin ya. Uyuyakalmasaydım gösterirdim sana.
O yemeği yersen uyuyakalırsın tabii.
Ha? Ne yemeği? Ne diyorsun sen?
Yemek? Ha, şey, şey fakir ya, yok yok bir şey. Herhalde diyorum da e, fazla fazla yemek yedin ondan oldu herhalde.
Bir dakika zengin, yoksa sen... Sen yemeğime ilaç mı kattın? Uyku ilacı mı kattın yemeğime? Onun yüzden mi uyudum ben?
Şey fakir, e, hayır ya hayır yok öyle bir şey.
Bana bak zengin, doğruyu söyle bana.
Ya aslında elimden kayıp senin yemeğinin içine düşmüş olabilir.
Ne? Ne diyorsun sen? Buraya gel.
Ya fakir özür dilerim kardeşim ya. Yapacak bir şey yoktu. Elinde sonunda seninkinden daha güzel yapacaktım. Olamaz, gelme fakir gelme. Arkadaşlar hemen kaçmalıyım hemen. Fakir de dikkat etseydi ne yapayım? Olamaz ya. Olamaz, gelme fakir gelme. Olamaz, hemen kaçmalıyım hemen.
Evet arkadaşlar, sonunda şehre geldik.
Evet arkadaşlar geldik. Fakirle biraz tartıştık ama sonuçta yarışmayı da ben kazandım.
Hayır zengin, bu daha belirlenmedi. Buna arkadaşlarımız karar verecek. Arkadaşlar, siz her şeyi biliyorsunuz. Zengin itiraf etti. Yemeğime uyku ilacı katmış. Bu yüzden uyuyakaldım ve evimi tamamlayamadım. Sizce kim kazandı?
Ya fakir, uyku ilacı vermesem ne olacak? Sence benim evimi geçebilir miydin? Benim evimki kadar güzel olabilir miydi?
Belki de olurdu zengin, tamam mı? Bunu asla bilemeyeceğiz senin yüzünden.
Tamam fakir ya, tamam özür dilerim.
Ama yine de ben kazandım. Arkadaşlar bana oy vermeyi sakın unutmayın.
Arkadaşlar kanala bir anket oluşturacağız. Herkes o ankete girip anketimizi oylasın. Zengin mi kazandı ben mi? Sizin oylarınızla belirleyeceğiz kazananı. Ve size de bir sürprizimiz var. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bu sokağın da ismini koyduk. Burası da Tarık Sokak oldu. Şimdi sıra diğer sokaklarda. Bugün kurada Tarık çıktı arkadaşlar. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın ki isminizin çıkma şansı artsın. Hadi zengin, videoyu bitirmeden önce biraz arkadaşlarımızın ismini okuyalım.
Tamamdır fakir. Hadi okuyalım kardeşim. Arkadaşlar videomuzu beğenip abone olanlardan Enes, Ceyhun Eliyev, Efe, Erol Kotan, Sevilay Düzova, Semih Bozdağ, Ahmet Erdem Kararmış, Muhammed, Tural, Onur, Ceyhun Eliyev, Baran Yağcı, Berke Arabacıoğlu, Necdet Bilgin, Aziz, Miraç Coşkuntürk, Bilal Çetinköz, Resul Tunağan, Yusuf, Elif, Ömer Selim, Kerem Tarık, Tuğrul Kağan, Asuman Kuralay, İlkan Dinçer. Arkadaşlar videomuzu beğenip abone olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, evde kalın ve evden çıkmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.